Evet arkadaşlar, kendi YouTube'uma bakıyorum. Yani YouTube'a bakıyorum. Arkadaşlar şu profil fotoğrafı kötü mü yoksa güzel mi? Bu videonun yorumlarına yazın lütfen. Ona göre değiştir. Bir sürü fotoğraf ekledim. Yerim doldu neredeyse. Bana söyleyin. Bu profil fotoğrafı şu an güzel mi? Yani bu bence güzel. Yani söyleyin arkadaşlar. Hatta sayıda yazayım ben buradan. Hatta sayıda yazayım. Sayıda yazayım ben. 17 yanıt olmuş lan. Arkadaşlar yazayım. Yazayım ki. Lan donuyor, çok fazla donuyor. Profil fotoğrafım nasıl oldu Said yazacağım. Profil fotoğrafım nasıl oldu Said? Ya yeter. Şu donukluğu yapma, donuyor sürekli. Profil fotoğrafım nasıl güzel mi? Profil fotoğrafım nasıl güzel mi yazdım arkadaşlar. Ha bir de arkadaşlar biz şimdi ben bu videoyu çekmeden bir sabah falan kavga ettik. Ne kavgası? Şimdi ben bir tane video attım. Sınıfta şişe çevirmece oynamak Mine ve Bekir attım. Ne oldu biliyor musun? Sait benim kız halimi çizdi. Ne? Neyse. Bunu şimdi aldırmayacağım. Sait'ten özür diliyorum. O da benden özür dilemiş. Videosunu izledim onun. Şimdi attığım videoyu sileceğim. Şimdi bu videoyu siliyorum. Sildim. Evet, sildim videoyu. Bir daha benim videolarımla dalga geçmeyin. Ben ne yaptığımı iyi biliyorum. Tamam. Yani şu profil fotoğrafım güzel mi arkadaşlar? Yani bu profil fotoğrafım güzel mi? İnşallah arkadaşlar yorumlara yazın, sayıda ben yazdım. Profil fotoğrafım güzel mi diye yazdım. Yani güzel. Ama yarın Osmanlı benim bir tane profil fotoğrafım vardı eski, hatırlarsınız olan alınca.
İnşallah bu güzel olmuştur diye düşünüyorum. İnşallah güzeldir. Neyse. Bir de bakıyorum. Sempatiko var. Jonas Merz var. Conti Bas var derken Tren vs dev bir çukur diye video atmış Mr. Beast. Mr. Beast video atmış. Güzel. Ama ben şu an videodayım, o yüzden izlemeyeceğim. Sempatiko gene çıktı. Mr. Beast, Ross, Chris, Viral diye bir şey çıktı. Country School, Ülke Okulu 8. bölüm. Yaz tatili diye bir şey çıkmış. Sempatiko var. Süd ve Cristiano Ronaldo var. Sempatiko gene çıktı. Kısaca YouTube'un böyle ne diyor? Türkiye Avrupa Birliği'ne girseydi ne olurdu? Öyle bir videom var. Türkiye Avrupa Birliği'ne girseydi. Eren var. Eren diye bir YouTuber da biliyorum. Oha demezsen 100.000 TL kazanırsın diye bir şey var. Neydi bunu? M2 2B Geleneksel Türk tarifi. Kısaca benim YouTube'um böyle arkadaşlar. Karavan tatili. Ha, bir de Mete Kayagil var. Bir de Berk Coşkun var. Arkadaşlar sizin YouTube'unuz nasıl, yorumlara yazın. Yani ne gibi içerikler var. Ben de tarihle alakalı, böyle ne diyeyim, tarihle alakalı, Skibidi Tuvalet'le alakalı şeyler var. Ama hiç Skibidi Tuvalet çıkmadı. Ha, bir de animatör mapping var. O da iyi. Başka ne var? Böyle tarih videoları var mesela. North America işte falan. Pelevni marşları falan var. İşte 8 bit, 16 bit, 64 bit böyle Sovyetler şeyi var. Sovyetler işareti var. Ha, random animasyon Türkiye ve Yunanistan savaşsaydı. Sempatiko yeni ve daha korkunç Roblox Doors Oteli Doors'ydi. Lionel Messi'den nefret eden 8 futbolcu. Kontrabas Rusya'nın tarihi diye bir şey var. Evet arkadaşlar bakın size bir bilgi vereyim. Şunun gibi şeyler en son ben seyirci çizerken pembe yapmışım bunu. Bakın. Şöyle şeyler arkadaşlar, işaretlediğim şey gibiler böyle dikdörtgen kontrabaslar böyle onları daha güçlü yapıyor. Yani güçlüler. Güçlü anlamına getiriyor. Bazen de haberlere bakıyorum. MFÖ'nün Özkan artık yok. Böyle bir şeyler var. Alan Baker var. Helios YouTube var.
Başka Five Nights at Freddy's var. Oyun camiası var. Kuzey Yanık diye bir YouTuber var. Samet Karataş var. Başka Mr. Beast'in bir tane kanalı var, ne var? Mr. Beast su altında 24 saat geçirmek. Bu da bayağı bir genç. Sizi örümcek ısırsa ne olur? İlk defa çıktı. FNAF UCN Türkçe dublaj. Ha, Doğukan Adal. Hiç izlemiyordum. Başka Eren. Gene Eren. Öğle yemeğinde B Bokyan <laughs> manyak Amerikalı. Tamam. Osmanlı Balkanlara saldırıyor. Saldırıyor. Tamam arkadaşlar, Sonic var. Hiç Sonic izlemem. Ve nefret ederim. Tamam. Böyle daha çok video istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Ne bileyim yani, bir like atarsınız ya. Bir like bir abone. Başka bir şey istemiyorum. Hadi görüşürüz. Bay bay. Said'e de Sait ve bana da abone olmayı unutmayın. Bakın. Benim şimdi arkadaşlar, benim profilime tıklıyorsunuz. Şu MTK'ya gir Genze videosuna tıklıyorsunuz. Yorumlara gidiyorsunuz. 19 yanıt gelmiş. Ne ara gelmiş? Ben nereden bileyim? Tamam. Buradan Said'in profili Said 634 var zaten. Bu bayraklı benim. Bu bayraklı Said. İnşallah aynı profil fotoğraflarını yapmaz herif. İyi ki de yapmasın. Çünkü profiller gayet iyi böyle. Bakın Osmanlı Türkiye ve Pro Türkiye kanalım. Bakın Skibidi Tuvalet çekiyor. Ben de bu seriden başlarım. Evet, başlarım. Yalnız arkadaşlar, evet, kendi YouTubeye bak. YouTube'ya baktım part 1. Arkadaşlar işte ben bu dediklerimi yaptıktan sonra şuradaki abone ol tuşuna bas. Buradaki abone ol tuşuna basman yeterli. Sayıda da abone olun ha. Sizde böyle gözükecek. Sizde böyle gözükecek. Abone ol. Bir de şuradaki bildirim. Bir de şuradakine basacaksınız. Bu kadar basit. Bir de buradaki çana basacaksınız. Zile basacaksınız. Her şey bu kadarsa like atıp abone olmayı unutmayın. Bir like bir abone, başka bir şey istemiyorum. Görüşürüz. Bay bay. Kapan lan.